Ya arkadaşlar ya. Bakın orospu çocukları, biliyorum numaram internette geziyor biliyorum. Her şeye okeyim de. Oraya buraya üye yapıyorsunuz. Eyvallah, bunlar sıkıntı değil arkadaşlar. Bunlar gerçekten sıkıntı değil. Sizin ben annenizi sikeyim. Önemli değil de. Oğlum CHP'ye niye üye yaptınız beni ya? Ya siz orospu çocuğu musunuz ya? CHP üyelik başvuru işleminiz gerçekleşmiştir. Kardeşim orospu çocukluğunun bir limiti var ya. Amına kodumun oğulları. Anladık. Tek Lusa'ya beni kaydediyorsun. Kaydet ya. Ne olacak yani? Blokluyorum geçiyorum. Blokluyorum geçiyorum yani. Bunlar sıkıntı değil. Ben yorulmam. Sabaha kadar bloklarım. Önemli değil de. CHP niye üye yapıyorsun? Amına kodumun oğlu. E-Devlet'ten iptal ettirebiliyorsun. Biliyorum kardeşim de. Ettireceğim, yine yapacaklar. Ya durduk yere CHP'li teyze olduk ya. Sikeceğim ya. Xion baksana. Ya oğlum yeter artık, söylemeyin. Ona bakacağız zaten şimdi. Dur hadi bakalım.